Laptopuna fan bakımlarını yaptırdın ama laptopun ısısı hala düşmüyor. Peki bu durumda ne yapman gerekiyor? Şimdi bunları anlatacağım. Laptoplardaki termal macun ve hava kanallarının temizlenmesine rağmen ısısı düşmüyorsa göstereceğim bu ayarları yaparak performansını hem etkileyebilir hem de ısısını daha da aşağı çekebilirsin. Birinci adım olarak güç planını yüksek performanstan dengeli almalıyız arkadaşlar. Bunun için denetim masasından güç seçeneklerini seçebilirsiniz. İkinci olarak işlemcini maksimum kullanıyorsundur. Genelde bu ayar böyledir. %100'den %90'ı düşürmek ısıyı ciddi anlamda aşağı çekecektir. Bunun için de gelişmiş güç ayarlarından işlemci güç yönetimini bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Bunu %90'a mutlaka ve mutlaka çekin derim. Üçüncü adım olarak ise bazı laptoplarda, BIOS'larda fan bakımını otomatik al seçeneği mevcut. Bu da yine etkili ayarlardan birisi olacaktır. Dördüncü adım ise arka planda çalışan gereksiz programlar. İşlemciyi fazla yorduklarından dolayı bunu arka planda çalışan ne kadar gereksiz program varsa mutlaka ve mutlaka kapatmalısınız. En son olarak ise MSI'nin Afterburner programını kullanarak sıcaklığınızı mutlaka kontrol edin. Bu sizin başınıza gelecek olası bir tehlikeden sizleri koruyacaktır. Senin laptopun kaç dereceye çıkıyor? Yorumlara yaz, birlikte çözelim.